Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan e, Gökberk Demirci'den haber var. Şöyle ki arkadaşlar, Gökberk Demirci'nin e, hiç de hoş olmayan bir fotoğrafını bazı sayfalara paylaşmış. Ve bunu gören Gökberk Demirci çok kızmış ve e, fotoğrafını paylaşan sayfalara yeter artık bir durun e, diye kızmış. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gökberk Demirci'nin saçları olmayan bir fotoğraftır. E, buna göre e, Gökberk Demirci çok kızgın ve hiçbir açıklama yapmamış. Arkadaşlar, biz de çok üzüldük. E, onunla böyle şaka yapılmaz. Biz e, Gökberk Demirci'yi çok seviyoruz. Onun daim e, güler yüz ve mutlu olmasını istiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz arkadaşlar.